Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çektiğini yap challenge yapıyoruz arkadaşlar. Hadi ilk önce kimden başlayalım? İlk önce iyice bir karıştırayım. Hadi çek bir tane. Bakalım ne çıkmış. Ya inanamıyorum. Benim kıyafetimi giyecek misin? Hemen giyip gelsin. Evet, şimdi de ben çekiyorum. Eda giydi. Eda kalk bakayım bayağı. Çok şık oldu. Elbise gibi. <laughs> Şimdi, şimdi oturabilirsin. Karıştırayım, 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 karıştırayım. Aha da çekiyor. Bunu çekmesem mi? Al işte ya. Saçına bant yapıştır çıktı. Eda bir kay yana bakayım. Şimdi sen çık bakayım, ben kendime saç yapıştıracağım. Renkli renkli cıvıl cıvıl olacak.
Hep öyle mi kalacak?
Evet, videonun sonuna kadar böyleyim.
Ben de.
Oldu. Evet, şimdi Eda sende sıra. altı tane kağıt var arkadaşlar. Fazla bulamadım. Siz de yorumlara yazabilirsiniz ne yapmamızı istiyorsanız. Ağır şeyler olmasın ama.
Böyle, böyle çıktı.
Kameraya eşek gibi anır.
A, I, A, I.
Böyle içten içten. İçten içten yap.
I, A, I.
Bağır bağır.
A, I, A, I.
Tamam. Ben seni bu kadar anıttırdım da. Ben ne yapacağım şimdi? Bana kötü bir şey çıkarsa.
I. Ne?
Benim yüzümü boyayacaksın.
I.
Dur, onunla değil, onunla değil. Hemen kalem getirip geliyorum. Evet Eda. Başla. Hadi hadi hadi. Ay.
I.
Tamam, oraya, o taraf yeter. Buraya da boya.
Dur, daha bitmedi o taraf.
Ay. Bitti artık ha. Şuraya da boya. Ne çizdin ha?
Bu da bitti.
Buraya böyle bir şey çizmiş kaç saatte. Böyle bir şey çizmiş. Tamam. Bu arada ben bandımı çıkartmıştım arkadaşlar. Dayanamadım, böyle düştü hep, o yüzden. Şimdi sen çekeceksin. Ver birazcık kameraya doğru. Koluna ben malım yaz.
Ne yazacaksın ki?
Ben malım.
Ama mal değilim.
Ne yapalım? Bu çıktı. Göstereyim arkadaşlar. Aç bakayım da. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yazıyor?
Bence zaten bu çıkacak.
Aynen. İşte korktuğum başıma geldi. Yüzüne ruj sür.
Ben sileyim ben.
Ben süreceğim, sen değil. Ruju ne diyor? Çık.
Ama ben oraya çizmiştim.
Şuraya da çizeyim.
Ama ben oraya çizmiştim. Ya.
Nokta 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 nokta.
Geri geçerdi mi?
Geçer. Bakın bitti. Challenge'ımız da bitti. Tam tamına dört dakikalık bir challenge oldu. Ee, bizim aklımıza fazla bir şey gelmedi arkadaşlar. Bunlar kolay şeylerdi. Ee, siz de daha e, yani bu türde şeyler yazabilirsiniz. Kafaya su dök gibi şeyler olmasın. Un dök gibi şeyler olmasın arkadaşlar. Değişik şeyler olabilir yani. Umarım videomuzu beğenmiş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Kızlar bir daha.